Kırmızı ışık, yeşil ışık. Bu kadar zenginlik de fazla artık. Çok fazla param oldu.
Patron çok paramız var, bu paraları ne yapacağız? Bir şeyler satın alalım.
Evet aslında doğru söylüyorsun, güzel fikir. O zaman şehirde bazı şeyleri satın alalım.
Patron evimiz yok, şehirde kendimize bir ev alalım.
Evet güzel düşünmüşsün. İlk önce bir ev alalım. Şuradaki koca apartmanın tamamını satın alalım. Ne dersin?
Güzel fikir patron, ne de olsa paramız sınırsız.
Öncelikle Squid Game şehrimize hoş geldin diyorum. Demek bu evi satın almak istiyorsan.
Evet bu evi satın almak istiyorum.
Tamam der, bu binanın tamamı benim. Hangi katı istiyorsan? Burası beş katlı. Birinci kat mı, ikinci mi, üç mü, dört mü, beş mi? Hatta daha da fazla katları var yani buranın. Sen hangi katı satın almak istiyorsun Squid Game?
Tamamını, bütün binayı satın alıyorum.
Hı, hepsini mi? O kadar paran var mı?
Var tabii, sen beni ne sandın? Ben oyun oynatıp para kazandım.
Tamamdır o zaman, sattım gitti. Hayırlı uğurlu olsun.
Tamamdır patron, ev işini çözdük.
Ev işini çözdüğümüze göre şimdi de kendimize bir araba alalım.
Evet patron, araba önemli. İşte patron, Arda Oto, şurada araba galerisi var. Buradan kendimize lüks bir araba alalım.
Evet doğru. Merhabalar, iyi günler.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz, buyurun.
Biz araba satın almak istiyoruz.
Evet, araba istiyoruz.
Tabii ki efendim, görmüş olduğunuz bütün arabalarımız satılıktır. Hepsi birbirinden güzel arabalardır.
Tamamdır o zaman, hangisini alalım?
Patron şu kırmızı olan güzel, rengimizle de uyumlu.
Ona yetecek paranız var mı?
Hı, ben Squid Game'im, benim param asla bitmez. Tüm bu arabaların hepsini satın alıyorum. Hatta bu dükkanı da satın alıyorum.
Nasıl yani, anlamadım. Dükkanı mı almak istiyorsunuz?
Evet burası artık benim. Ne kadar istiyorsan söyle.
yüz milyon dolar istiyorum.
Tamamdır, yüz milyon doları banka hesabına gönderdik.
İnanamıyorum, vay canına.
Burası artık bizim. Hadi gidelim.
Patron neredeyse her şeyi satın aldık. Satın alacak başka hiçbir şey kalmadı.
Hı, burası.
Burası bir okul.
Evet bu okulu istiyorum. Bu okulu satın alacağım. Kim bu okulun sahibi?
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Bu okulun sahibi Korkunç Baldi.
Baldi'ye götür beni. Bu okulu satın alacağım.
Evet çocuklar, oturun bakalım yerlerinize canım evlatlarım.
Ay merhabalar. Baldi Bey'le görüşecektim.
Evet buyurun, Baldi benim, siz kimsiniz?
Benim adım Squid Game. Baldi Bey, bu okulu satın almak istiyorum.
Ha, satın mı almak istiyorsunuz? Defolun gidin çabuk buradan, bu okul satılık falan değil.
Baldi Bey ama...
Aması maması yok, ben bu okulu asla satmam. Ben canım öğrencilerimi para için hayatta satmam, anladınız mı beni? Geldiğiniz gibi defolun ve gidin.
Ama Baldi Bey size tam olarak yüz milyon dolar vereceğiz.
Vay be, Baldi'ye bak, bizi satmıyor para için, helal olsun.
yüz milyon dolar mı vereceksiniz? Sattım gitti. Buyurun hayırlı uğurlu olsun. Okulu size satıyorum.
Teşekkür ederim Baldi Bey. Satın aldım. Bu okul artık benim.
Hayırlı uğurlu olsun, tepe tepe kullanın bu öğrencileri. <laughs>
Hı, hayır ya Baldi öğretmenim, neden sattınız bize?
Evet ya evet, bu kadın bize kim bilir ne yapacak şimdi.
Üzgünüm çocuklar, okulu ve dolayısıyla okulun içindeki her şeyi sattım. Böylelikle siz öğrencileri de satmış oldum. Yeni öğretmeninize size başarılar. Ben kaçıyorum.
Of öğretmenim ya, para için sattınız bizi hemen ya.
Arkadaşlar bu yeni öğretmen inşallah iyidir ya.
Oğlum bu Squid Game çok psiko birine benziyor. Psiko psiko psiko. Evet çocuklar, benim adım Squid Game. Okulu satın aldım. Hepiniz gördünüz. Artık bu okul benim. Yeni öğretmeniniz de benim.
Merhabalar öğretmenim, benim adım da Efekan.
Demek öyle. Güzel. Artık dersleri benimle birlikte yapacaksınız.
Ay ama siz öğretmen misiniz ki? Siz ne öğretmenisiniz?
Evet ben öğretmenim. Bütün dersleri bilirim.
Ay boş verin, baksanıza arkadaşlar, en azından bayan bir öğretmenimiz oldu. Öğretmenim şimdi dersimiz ne peki?
Çocuklar boş verin dersi. Biliyorsunuz ki ben çok zenginim. Sınırsız param var.
Vay be, sınırsız paranız var demek öyle mi?
Evet çocuklar, şimdi bu derste sizlere para dağıtacağım.
Ay nasıl yani, bize para mı vereceksiniz öğretmenim?
Evet çocuklar, sizlere sorular soracağım. Derste başarılı olan öğrencilere paralar vereceğim.
Vay canına be, yeni öğretmenimizi ben sevdim arkadaşlar.
Valla ben de sevdim ya.
Ula oğlum bize para verecekmiş. Para vereni kim sevmez.
Evet çocuklar, sorulara doğru cevapları verirseniz çok fazla paranız olur. Ama yanlış cevap verirseniz de dayak yersiniz, ona göre.
Hı, dayak mı yiyeceğiz? Hayır.
İlk sorunuz geliyor o zaman, söyleyin bakalım şimdi. Tavşanların kaç tane kulağı vardır?
Tavşanların kaç tane kulağı vardır? Hmm, arkadaşlar bilenler yorumlara yazabilir mi?
Evet, bu soruya doğru cevap veren kişi benden tam olarak yüz T L kazanacak.
Ay yüz T L mi? Tavşanların kaç tane kulağı vardır bir düşüneyim.
Vallahi bizim iki tane kulağımız olduğuna göre tavşanların beş tane kulağı vardır.
Hayır, yanlış cevap Keko.
Öğretmenim tavşanların tabii ki de iki tane vardır yani.
Evet doğru cevap, bravo Alperen, sana yüz T L veriyorum.
Yaşasın be, yüz liram oldu. Ben bu yeni öğretmeni çok sevdim.
Ayrıca çocuklar, ders sonunda hepinize bir tane araba hediye edeceğim.
Vay be vay be.
Artık yeni öğretmeniniz benim. Bu sınıftaki herkes çok zengin olacak, merak etmeyin.
Hadi öğretmenim yeni soru soyun.
Yeni sorunuz geliyor çocuklar. Kaç tane mevsim vardır? Söyleyin bakalım.
Ay öğretmenim kaç tane mevsim vardır? Tabii ki de iki tane mevsim vardır.
Evet evladım, söyle bakalım mevsimleri.
Öğretmenim tabii ki de birincisi yaz mevsimi, ikincisi de kış mevsimi. Yani toplamda iki tane mevsim var.
Hayır kızım, yanlış cevap, salak kız.
Öğretmenim üç tane mevsim vardır. Yaz, kış ve tekrar kış.
Hayır Keko, yanlış cevap.
Kaç tane mevsim var öğretmenim ya? sekiz tane olabilir mi?
Hayır Efekan, yanlış cevap.
Arkadaşlar kaç tane mevsim var ya? Bilenler yorumları yazabilir mi lütfen?
Öğretmenim ben biliyorum, dört tane mevsim vardı. İlkbahar, yaz, sonbahar ve kış.
Vay canına fakir zombi, bravo, doğru cevabı sen verdin ve benden beş yüz lira kazandın.
beş yüz lira mı? Yaşasın.
Evet çocuklar, siz de para kazanmak istiyorsanız yorumlara soruların doğru cevaplarını yazabilirsiniz. O zaman şimdi yarışmamızı biraz zorlaştıralım.
Nasıl zorlaştıracaksınız öğretmenim? Daha zor sorular mı soracaksınız?
Hayır çocuklar, yarışmamıza bir ceza ekliyorum.
Ceza mı? Ne cezası?
Sorduğum sorulara yanlış cevap verenler ölecek.
Hı, nasıl yani ölecek?
Ay olur mu öyle şey ya? Öğretmen şaka yapıyor.
Yeni sorunuz geliyor. Dikkat edin, yanlış cevap veren ölür.
Harbiden oğlum bizi öldüremez, şaka yapıyor.
Söyleyin bakalım çocuklar, Türkiye'nin başkenti neresidir?
Türkiye'nin başkenti hmm, şöyle bir düşünelim. Arkadaşlar bu arada siz de yorumlara yazıyorsunuz değil mi Türkiye'nin başkentini?
Türkiye'nin başkenti tabii ki de Ankara değil, İstanbul değil, Diyarbakır.
Ne? Diyarbakır mı? Yanlış cevap. Korumalar, Keko'yu öldürün.
Emredersiniz efendim.
Ne oğlum, beni öldürecek misiniz yanlış cevap verdim diye?
Evet, Keko elendi.
Keko elendi. Son duanı et Keko.
Hı, eyvah harbiden de Keko'yu öldürdüler lan, bu ne?
Keko öldü. Yanlış cevap veren ölür.
Evet, yeni sorumuza geçiyoruz. Türkiye'nin başkenti neresi? Hala cevap veren çıkmadı.
Arkadaşlar cevap verirken dikkatli olun. Yanlış cevap verirseniz ölebilirsiniz. Tahtalı köye gidebilirsiniz.
Ay ben çok korkuyorum, yarışmak istemiyorum.
Yarışmak istemeyenler ölür. Son duanı et.
Evet, yarışmak istemeyenler de ölür gördüğünüz gibi.
Bu ne böyle ya, herkesi öldürüyor bu kadın. Cellat bu kadın.
Arkadaşlar ne yapacağız? Hepimiz öleceğiz burada.
Sorulara doğru cevap verirseniz ders bitene kadar hiçbiriniz ölmezsiniz.
Arkadaşlar Türkiye'nin başkentini acilen bilmemiz lazım, yoksa öleceğiz.
Türkiye'nin başkenti Ankara.
Evet, doğru cevap bebek polis. Benden beş yüz lira kazandın.
Parayı boş verin, ölmeyeyim de gerisi önemli değil.
Evet çocuklar, merak etmeyin. Doğru cevapları verdiğiniz sürece ölmezsiniz. Şimdi de biraz matematik soralım. beş yüz kere beş yüz kaç eder?
Hı, oha çüş, beş yüz kere beş yüz mü? Bunu kimse bilemez.
Bilemezseniz ölürsünüz.
Arkadaşlar ne yapacağız şimdi? beş yüz kere beş yüzün cevabını bilenler ne olur yorumlara yazabilir mi?
Evet, beş yüz kere beş yüz.
Öğretmenim beş yüz kere beş yüz bin eder, beş yüzde ikiyi çarparsak.
Yanlış cevap. Efekan ölecek.
Son duanı et Efekan.
Efekan'ın işi bitti.
Hayır olamaz Efekan kardeşim, hayır. Arkadaşlar ayvayı yedik, lütfen yorumlarda Kerem komisere çağrıda bulunun. Bu kadın bizi öldürecek, yardım isteyin.
Ay evet arkadaşlar, ne olur yorumlarda herkes Kerem komiser okula git acil durum falan yazın. Evet arkadaşlar, yoksa ölmek zorunda kalacağız.
Kendi aranızda konuşmayın. Sizi buradan kimse kurtaramaz, tamam mı?
Evet, ya doğrulara cevap verirsiniz ya da ölürsünüz.
Ve son sorunuz geliyor. Bu soruyu da bilirseniz kurtulursunuz.
İşte bu arkadaşlar, bu soruya doğru cevap verirse kurtulacakmışız.
Sorunuz geliyor. Hazır mısınız?
Hadi arkadaşlar, bu soruyu bilirsek hepimiz kurtulacağız.
Söyleyin bakalım çocuklar. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu kimdir?
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu kimdir arkadaşlar? Bilenler yorumlara yazabilir mi? Ne olur ne olur, yoksa öleceğiz.
Evet arkadaşlar, ne olur bu ülkeyi kim kurdu lütfen yorumları yazın.
Bu soruya doğru cevap verirseniz hepiniz kurtulursunuz. Ama yanlış cevap verirseniz hepiniz ölürsünüz.
Arkadaşlar ne olur sorunun cevabını yorumlara yazabilir misiniz? Ne olur bizi kurtarmak için arkadaşlar. Herkes yorumlara yazsın. Yorumlarınıza kalp bırakacağız.
Evet, soruların cevabını bekliyorum. Haydi yorumlara yazın.